Şahin abi bu kar yüzünden mağdur kalmışız şimdi, değil mi?
Ekipmanlar
YSE aracı şu an önümüzde. Kar savurma aracı ileride gidiyor.
Caddenin üstüne mi doğru?
Yıllardır böyledir.
Şey yolu var.
Burası geçit tepe, yani
Yıllar...
Tamam.
kilka mıho demektir.
Evet.
Ha buradan
Bura meşhur bir yerdir.
Oradan gittiğin zaman o
Evet.
Kış geldi mi buradan zaten belli oluyor.
tarafında da binalar var. Yüksek büyük binalar.
Evet.
Evet. Onlar evler merkezi. Bunlar
Her zamanki işte arıza ekibinin halidir bu.
Evet.
Tesisatçılık yapıyor. Mevsim tesisatçılığı. Arkadaşlar
İşte vatandaş da görüyorsun hepsi
Kutbettin sanki biraz üşütmüşsün.
Donmak üzereyiz.
yolda kalıyor.
evet.
Vatandaş, arabalar hep peş peşe takılmış, yolda kalmış, mahsurdurlar şu anda.
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet.
İşte önümüzde de YS geçiyor.
Sevgili seyirciler. Ya bizim makine vardı, bizim ne oldu ya?
Kar makinesi yol açıyor, bekliyoruz.
Bir de Bülent Ersoy'a soralım.
Yılmaz abi, görüşlerini alayım.
Vallahi görüşlerimi görüyorsun.
Bu arkadaş da yıllarca işte köylere hizmet götürmek için, elektrik vermek için çabalıyoruz.
Valla gözlerim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, vatandaşı görüyorsun aynı.
TEDAŞ olarak elimizden geleni yapıyoruz.
İşte budur yani.
Evet Yılmaz abi, görüşünü alayım.
O kadar.
Şahin Usta'nın sözlerine katılıyorum gerçekten de. Görürsün insanlar mağdur burada.
Vatandaş elektriksiz kalmasın, karanlıkta kalmasın diye biz böyle bu havada çıkıyoruz yola.
Evet. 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 <laughs> Evet.
Kamera koyuyoruz.
Görüşlerinizi alalım. <laughs>
Yukarıda mı?
<laughs>
Gidiyoruz ama dönüşümüz belli değil.
Çocuk karın altında kalmıştı.
Evet.
Yılmaz abi zor kurtardı onu.
Tekrar geri dönebilecek miyiz belli değil yani.
Evet.
Doğru mudur?
Delik gözü son anda saldırırken yakalandı.
<laughs> Bu ülkenin yetkililerine sesleniyorum.
Evet.
Aklınıza bakın.
<laughs>
<laughs> Gidiyoruz ki dönüşümüz belli değil.
Evet.
Yetkililere de sesleniyorum, aklınıza bakın.
Yani geldiğimizde eğer kar
Ferdi abinin ağzı,
Bir daha gelemiyoruz.
makinesi yoksa zaten
Ferdi abi yine ağzı boş durmuyor.
Değil mi abi?
Yine bir şeyler atıştırıyor.
Ben yemek için varım bugün.
Yapamıyoruz. Ne eve ne gideceğimiz belli.
Yok, ben yemek için varım.
Ne var?
Evet.
Aha.
Yemek için varsa bana söyleyin.
Halit abi köyde misin?
Em hane. Ne hesap Evet hocam.
Yemek için.
Halit köyde misin?
2 kere 2.
<laughs> 31.
Aferin. İşte bize referandumu ya geçeyim.
Evet. Yeni yasaya göre
Şahin abi yine sakızını aldı ağzına.
her zamanki hali.
Her zamanki meşhur sakızı.
evet.
Yani gidiyoruz şu anda Doğan'a doğru, arızayı bitirip geleceğiz ama dönüşümüz olacak mı olmayacak mı belli değil.
Olacak olacak. Pozitif olun arkadaşlar.
Eğer kar makinesi yoksa biz yolda kalacağız bu gece.
Pozitif olun, pozitif.
Evet.
Herkese benden selam söyleyin.
Yolda kalmayacağız. Pozitif olun.
Evet. Olumlu
Herkese benden
Allah'ın
düşünelim.
selam söyleyin.
izniyle çıkacağız.
Evet.
Ama her türlü şartlara rağmen biz milletin elektrik vereceğiz yani.
Yani
Vatandaşa vereceğiz.
Hem de bir liber.
söyle herkese selam söyleyin.
Sen çocuk sigara mı içiyorsun yine?
Herkese
Her zamanki gibi dediğin gibi kokain olmazsa sigara, sigara olmazsa
Burayı karıştırma.
Darayla.
Evet.
Sen şu anda canlı yayındasın.
Sen şu an canlı yayındasın çocuk.
pardon unutmuştum canlı yayında.
<laughs> Çocuğumun meşhur laflarından.
<laughs>
Çocuğum.
Ekip olarak bir resmimizi çeker misiniz?
Gel Ferdi.
Sayın Muhabir Bey.
Ekip olarak birer resim çekelim arkadaşlar.
Şu anda hangi kanala çekiyorsunuz?
Şu an NTV'desiniz.
NTV'de.
NTV, NTV.
Yine beş olmaz.
Şu an sizi NTV'ye veriyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Şu an canlı yayındasınız. Şu an tüm Türkiye sizi izliyor.
Bizim sesimizi duyurduğunuz için teşekkür ederiz.
Evet. Evet. Şu an tüm Türkiye sizi izliyor arkadaşlar.
Çek çek. Fotoğraf çek.
Hakikaten öbür kamerayı.
Kelko Muho'dasınız.
Gel içine.
Evet.
Ha.